Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde T R M C ve Codman'in bu sefer galiba fişini çektik. Ve bunda Katerina'nın büyük bir payı vardı. Bizim düğünümüzü mahvettiler. Her şeyi berbat ettiler ve inan bana içim hala soğumadı Katerina. Yani Mob Picker'ı almak iyi bir fikir miydi? Aslında iyi bir fikirdi. Onlardan kurtulduk ama yani şu anda sanki onları böyle parçalamak istiyorum, anladın mı? Onları böyle kafalarını böyle ezmek istiyorum yani.
Çok haklısın. En mutlu günümüzü mahvettiler. Nasıl bir vicdansızlık ki bu?
Sorma ya, bunlarda ne ahlak var, ne, ne şeref var. Yani bir insanın düğününe gelip dostlarım, bir de yorumlarda Codman ve T R M C'yi övenler var. Vallahi çıldırıyorum. Yani bir insan en mutlu gününde ins- yani yapar mı yani bilmiyorum. Çok garip, gerçekten çok garip, bilmiyorum. Yani şu anda bir de ya şöyle bir sıkıntı da var Katerina. Düğünde herkes dağıldı ve Cevdet abiyle Kepçük Mahmut'u vurmuşlardı lan bunlar.
Ne?
Dur gel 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 gel. Hala buradalar mı? Abi şuranın haline bakın ya. Dostlarım şuranın haline bakar mısınız? Bu nasıl bir şerefsizliktir ya? Bak oradalar Katerina, gel. Sen bunu görmedin.
Ne oldu ki?
Bak.
Aa.
Cevdet abi ve Kepçük Mahmut. Yani nasıl bir vicdansızlık bilmiyorum. Ama bence onları hayata geri döndürebiliriz. Çünkü daha önce hatırla benim de kafam kopmuştu. Ekranda görüyorsunuz dostlarım. Samantha'nın da kafası kopmuştu. Onu da ekranda görüyorsunuz. Yani bunları kafaları tekrardan geriye takıp sanki düzeltebiliyorduk.
Evet, o yüzden üzme kendini. Deneriz her şeyi.
O zaman şöyle yapalım. Ee, ben Babilere de bakacağım. Bobby'yi en son nerede görmüştük geçen bölümde? Ekranda görüyorsunuz şu anda. Ee, en son aşağıdalardı ve ben seni kucağıma alıyordum. Babileri orada görmüştük dostlarım. Aynen tamam. Sen şimdi şöyle yap Katerina. Ee, Cevdet abi de Kepçük Mahmut'un e, vücutlarını ve kafalarını bizim eve taşı, tamam mı? Direktman bizim evin oraya taşı. Ben Babilere bakıp geleceğim, tamam mı bebeğim?
Tamam. Tamam.
Dikkatli ol. Eğer bir şey fark edersen direkt beni ara. Yanına geleceğim, tamam.
Tamam. Sen de dikkat et.
Tamam bebeğim, hadi. Hey, lütfen tam şu anda videoya bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Dostlarım şu an hiç hiç içim soğumadı yani. Şu anda Codman ve T R M C'yi ekranda görüyorsunuz. Geçen bölüm dostlarım Katerina bir anda yukarıdan geldi, böyle atladı, tuzak kurdu onlara ve ikisini de Mob Picker aldı. Mutlaka önceki bölümü izleyin, ondan sonra bu videoyu izleyin. Yani T R M C ve Codman'den kurtulduk ama dünyamızda hala da elli iki ruhu var. Çarpık Borolo var. Aa bir dakika, Çarpık Borolo yok. Bir dakika, evet. O da dostlarım ekranda görüyorsunuz. En son Kevin'in içine girmişti. Ben hatta Kevin'i Mob Picker almıştım ve sandığa koymuştum. Köydeki bir sandıkta şu anda onlar. Hatta Çarpık Borolo konuşabiliyordu. Hatta o görüntüleri bir izleyelim. İstersen buradan çıkabilirim. Görüntüleri izlediniz dostlarım. Ben Kevin'le Çarpık Borolo'yu Mob Picker'ı almış olsam bile Çarpık Borolo Mob Picker'ın içinden bile konuşabiliyordu yani. Enteresan bir olay. İkisi de hala şu anda bu dünyadalar. Yani tehlike hala geçmiş değil ama en azından Codman ve T R M C'yi Mob Picker alıp yaktık. Yani umarım bir daha geri gelmezler diyorum. Cevdet abi ve Kepçük Mahmut'u düzeltmemiz lazım. Biz geçen bölüm en son Bobby'yi burada görmüştük. Hatta aynen buradalardı. Cassandra'yı o da kucağına almıştı ama nereye götürdü bilmiyorum. Bir dakika. Ee, Bobby, are you here? Bobby burada mısın? Bir Bobby'ye yazayım bakayım. Belki Bobby hala atölyededir. Çünkü yani önceki bölümü izlediniz siz. Önceki bölümle şu andaki bölümün arasında beş dakika falan var yani. Ard arda olduğu için bunlar, siz bir gün, bir gün arayla izliyorsunuz ama ben direkt ard arda çekiyorum. O yüzden de Bobby mantıken buradan çok bir yere uzaklaşmamıştır diye düşünüyorum. Bobby neredesin oğlum? Bobby bak bir de senin peşinden koşmayayım. Lütfen ortaya çık. Bir dakika, bir bu tarafa bakacağım. Belki buradalardır.
Orada tamam, gördüm gördüm, orada orada orada. Abi Cassandra hala yatıyor. Uyanmadı mı Cassandra hala daha? Niye yatıyor hala Cassandra? Kaç saat oldu dostlarım, hala niye kendine gelmedi ki Cassandra? Allah Allah, Katerina kendine şu an ama herhalde Cassandra patlama olmuştu ya düğünde dostlarım, iki bölüm önce. Ondan beridir hala uyanamadı. Demek ki bayağı kötü bir etkilenmiş. E, güzel haberi Bobby'ye vereceğim. We destroyed them. Onları yok ettik. They can't come here again. Artık bir daha buraya gelemezler. T R M C ve Kodman'ı yok ettik Bobby kardeşim benim. Bir daha buraya gelemeyecekler. Şu anda bir tek dostlarım çarpık ruhlar kaldı. elli ikinin ruhu ve çarpık Borolo var şu anda. Onları da yok ettik mi işler biter. Bir de Cassandra niye uyanmamış ki, ben onu anlayamadım abi. Cassandra niye hala yatıyor kızcağız burada? Why hasn't she woken up yet? Bir onu bir soracağım. Belki Bobby cevabını biliyordur. Niye hala Cassandra uyanmadı diye sordum. Yani mantıken Katerina ve Cassandra aynı anda bayılmışlardı ve Cassandra, Katerina şu anda uyandı dostlarım. Yanımda benim. İyi. Ama Cassandra hala uyanmamış. Ben de bunu Bobby'ye sordum. Belki Bobby cevabını biliyordur diye. Abi düğünümü mahvettiler. Düğünümü berbat ettiler dostlarım. Herkese beni rezil etti şerefsizler. Of ya. Bilmiyorum yazdı. Bilmiyor musun? Bir dakika, ekstra attı Cassandra'ya. Cassandra farkındaysanız nefes de almıyor oğlum. Ne oldu lan bu kıza? Bobby şunu uyandırmamız lazım Cassandra'yı bir şekilde. Ne yapacağız bilmiyorum dostlarım. Abi delireceğim şimdi. Gerçekten delireceğim. Bobby çıkar direktman yukarıya doğru. Aynen tamam. Cassandra'yı bir kapatalım dostlarım önce bir yere bir ye...
Bora, Bora.
Ne oldu?
Bir şey fark ettim ama asla anlam da veremedim. Gelmen lazım.
Ne fark ettin? Ne oldu? Ne oldu? Söyle, ne oldu? Ne oldu? Ne fark ettin? Ne oldu?
Ya ben Cevdet abileri taşıdım ya.
Evet.
Ama aslında taşımamışım da anlamadım.
Nasıl yani?
Baksana.
Bir dakika, kafalarını taktı mı bunların? E bunlar daha demin buradalar. Cevdet abiyle Kepçük Mahmut buradalardı, kafaları kopuktu.
Onları ben eve taşıdım.
Bir dakika, yok oldular.
Nereye gittiler?
Sen bir dakika bana bir anlamadım ben. Sen söyler misin bana? Sen Cevdet abiyle Kepçük Mahmut'u ben sana e, taşı demiştim, bizim eve demiştim. Taşıdın mı?
Bak şimdi ben onları taşıdım. Oradakileri aldım. Gel hatta göstereyim.
Ne oluyor dostlarım yine? Ne oluyor ya?
Bak buradalar.
Ha bir dakika, anladım şimdi, bekle. Sen daha demin ekranda şu anda görüyorsunuz. Yerde yatıyorlardı ya dostlarım Cevdet abi ve Kepçük Mahmut. Sen onları buraya eve taşıdın ama orada da mı Cevdet abi ile Kepçük Mahmut vardı?
Evet.
Yok oldular hatta.
Evet, onları taşırken fark ettim. Bir anda yok oldular.
Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, bu nasıl olabilir dostlarım? Bunlar kesin bir oyun çeviriyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Vallahi bunlar bir oyun çeviriyor. Kodben ve T R M C acaba gerçek Kepçük Mahmut'la Cevdet abiyi vurmadılar mı dostlarım? Bilmiyorum. Belki de gerçekten onları öldürmediler. Belki de senin içeriye taşıdıkları sahteydi. Ama belki de bunlar da sahteydi. Bilmiyorum. Kafam çok karıştı şu an. Ne alaka abi?
Ben de hiçbir şey anlamadım ki.
Ben de bir şey anlamadım. Vallahi bir şey anlamadım. Yes be, uyandı vallahi, uyandı. Katını gördün değil mi?
Sonunda.
Vallahi uyandı. Aa bir dakika, dur dur. Kevin'i unuttuk, bekle. Ben dostlarım en sonki bölümde Kevin'i Mob Picker almıştım. Çarpık Borolo'nun içine girmişti. Ekranda görüyorsunuz. Ben onu sandığa koymuştum, unuttum. Sen Cassandra'nın yanında kal, tamam mı?
Tamam.
Ee, Bobby, follow me, gel beni takip et. Dostlarım Kevin'i sandıkta unuttuk, dur tamam. Şu anda bir şeyler toparlanıyor. Cevdet abi ve Kepçük Mahmut hakkında biraz ya şeyim şu anda. Ee, üzgünüm ya da hani değişik hislerim var. Çünkü daha demin Kepçük Mahmut'u Cevdet abiyi burada gördük. E, biz içeriye taşıdıklarımız gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Bir dakika, ben buraya sandık aynen. Bu sandığa koymuştum dostlarım. Lan ben bu toprakları, bir dakika, ben bu toprakları kapatmıştım böyle sandığı topraklarla. Bu sandık açılmış. Mob Picker hala içeride ama. Ekranda şu anda görüyorsunuz dostlarım. Ben geçen bölüm Kevin'i Mob Picker'ı aldım. Sandığa koydum ve üzerini topraklarla kapattım, bakın görüyorsunuz. Ama şu anda bu sandığın üzeri şey açılmış. Bir dakika bekleyin. E, Bobby'ye bir ne olduğunu anlatayım. Bobby bilmiyor çünkü. E, Distorted Borolo got inside Kevin. E, çarpık Borolo Kevin'in içine girdi. I took him to Mob Picker. E, onu Mob Picker aldım yani. Kevin'i Mob Picker aldım. And put him in the chest. Ve onu sandığa koydum. So that he e, wouldn't do anything. Dostlarım abi uzun bir mesaj yazdım. Şey yazdım burada. Çarpık Borolo Kevin'in içine girdi. Kevin'i Mob Picker aldım ve sandığa koydum. Ve e, bir şey yapamadı Çarpık Borolo yazdım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Dediğim gibi ben bu sandığın üzerini topraklarla geçen bölümü kapatmıştım. Bu sandığın üzeri açılmış abi. Yani bilmiyorum dostlarım. Bir çıkarsam mı acaba? Bence bir çıkarayım. Bir dakika, bir şurada deneyeceğim. Belki de dostlarım Çarpık Borolo içinden çıkmıştır. Bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Bir dakika, wait yazdı. Bekle yazdı. Dur, niye bekliyorum? Ne oldu? Ha, önlem alacak. Bir dakika, tamam, önlem alacak dostlarım. Çıkarıyorum. üç, iki, bir. Çıkardım.
Bir dakika, çarpık borulu içinde mi şu an Kevin'in? Dur. Değil lan galiba. Bir dakika, nasıl olabilir ki böyle bir şey? Lan çarpık borulu Mob Picker'ın içindeyken dışarı çıkmayı başarmış mı? Bir dakika Kevin, are you okay, iyi misin lan? Oğlum nasıl olabilir lan böyle bir şey? Demek ki dostlarım çarpık borulu bir ruh olduğu için Mob Picker'ın içinden bile çıkabiliyor. Hatta sandığın içinden bile çıkabiliyor. Ben bak düşün bak, çarpık borulu Kevin'in içindeydi. Kevin'i Mob Picker aldım. Mob Picker'ı sandığa koydum. Bu şekilde bile kurtulmuş galiba Kevin, çünkü normal gözüküyor. İyi hissediyorum, ne oldu yazdı bak. Abi bu, bu şaka mı? Dangerous Pest. E, tehlike geçti yani, şu an tehlike yok. Ama bence tehlike var dostlarım. Demek ki çarpık borulu bu şekilde de direktman dışarıya çıkabiliyor ve kaçabiliyormuş. Bunu öğrenmiş olduk oğlum. Çarpık borulu gerçekten çok güçlü dostlarım. Hayvan gibi güçlü. Tamam, Kevin'e tehlike, tehlike geçti yazdım. Bir dakika, o ne dedi? Dave'i bulmam, Dave'i bulmam, Dave'i bulmam lazım yazdı. Dave mi? Aa doğru dostlarım, Dave düğünde vardı ama ondan sonra Dave'i hiç görmedik. Herhalde Dave de kaçtı. Bütün düğün, düğün misafirlerin hepsi kaçtı yani. Düğünüm alt üst oldu dostlarım. Vallahi paramparça oldu her yer. Tüm düğüne gelen davetlerin hepsi kaçtı. Çok kötü bir düğündü yani. Bir dakika, what are we doing now? Şimdi ne yapıyoruz Bobby? Şu anda dostlarım yani mantıken bir şey yapmamız lazım. Kodman ve T R M C'den kurtulduk. Çarpık Borolo Kevin'in içinden çıkmış. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Erlik'in ruhunu şu an bilmiyorum nerede. O hiç gözükmedi yani düğünden beri. Bobby'ye bir sordum, belki Bobby'nin bir planı vardı. Ne yapıyoruz şimdi yazdım. Cassandra'ya bakacağım yazdı. Tamam okey. Okey tamam hadi git Cassandra'ya bak. Ee, ben de dostlarım ne yapayım? Yani Cevdet abi ve Kepçük Mahmut'la ilgileneceğim. Onlarla ilgileneceğim. Başka bir yapacağım pek bir şey yok. Etrafı temizleriz. Hakikaten ne geliyor, bekleyin. Bobby, Kat e, Bobby Cassandra'ya bakacakmış. Güle güle, tamam hadi görüşürüz. Hoş geldin Katerina'm.
Hoş buldum. Her yer yanıyor ya.
Sorma ya. Ya şimdi her yerin yanmasını boş ver de. Gelsene ben de bir içeriye. Cevdet abi ve Kepçük Mahmut'u bir şekilde bizim ayaklandırmamız lazım. Vallahi bak ben bu adamları çok seviyorum. Ve yani ölmelerini falan istemiyorum. Ama daha demin de siz gördünüz dostlarım. Daha demin şu ileride yatan iki tane daha Cevdet abi ve Kepçük Mahmut vardı. Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri. Ve bir anda yok oldular. Acaba bir o bir bug mıydı Katerina yani? Bir oyun hatası mıydı bilmiyorum ki.
Ben de anlamadım ki.
Yani aslında daha önce bunu başarmıştık. Daha önce Samantha da kafasından vuruldu ve kafasını onu takıp tekrardan onu hayata geri döndürmüştük. elli silahla vurulmuştu, o da ekranda görüyorsunuz. E ben de vuruldum, beni de hayata geri döndürdünüz. Yani bence bunu yine yapabiliriz.
Deneyelim.
Tam deneyeceğim, bekle. Önce bir Cevdet abinin kafasını bir elime alayım, bekle. Aldım. Tamam şimdi geleceğim direktman. Ee, Cevdet abinin şeyi bu mu, vücudu bu mu, sağdaki mi?
Evet.
Tamam deniyorum, bekle. Şu an sağa tıklıyorum. Yok abi olmuyor. Dostlarım olmuyor. Daha önce bunu yapabiliyorduk yani Katerina senin yapmış olman lazım. Bu niye girmiyor şu an buraya?
Bir de ben deneyeyim mi?
Tamam dene de aynı şeyi yapacağız sonuçta. Bak şu an sağa tıklıyorum ve girmiyor hiçbir şekilde. Abi Cevdet abi ölürse vallahi ağlarım dostlarım. Gerçekten bak Cevdet abiyi ben çok seviyorum. Ve ölürse gerçekten üzülürüm. Tamam al sen dene Katerina, al. Verdim, al. Dene. Yaklaş iyice. Sağa tıklayacaksın kafasına doğru. Öyle değil miydi? Ben öyle diye hatırlıyorum.
Olmuyormuş cidden. Neden olmuyor ki?
Bilmiyorum, biraz daha yaklaş, böyle sağından falan dene. Yok abi olmuyor, çıldıracağım abi. Cevdet abiyi çok seviyorum dostlarım ben. Yani onun şey olması beni cidden üzer yani. Bu hayattan göçüp gitmesi. O benim canımdır yani. Canım ve kanımdır. O yüzden de bilmiyorum yani bir, bir yolunu bulmamız lazım Katerina. Cevdet abi ve Kepçük Mahmut'u uyandırmamız lazım bir şekilde.
Yok, hiçbir yerden olmuyor.
Bilmiyorum. İyice bak. Cassandra geldi.
Bir dakika, Cassandra da iyileşmiş herhalde dostlarım. Bayağı uzun bir süre uyanması bayağı sürdü ama herhalde kendine gelmiş. Bir dakika ben yapabilirim yazdı. Bir dakika ben yapabilirim yazdı. Doğru dostlarım. Cassandra Samantha'nın kafasını takmayı başarmıştı. Yani Samantha'nın da kafası kopmuştu ve onun kafasını takmıştı. Tekrardan tekrardan koyduk. Yani belki de başarabilir. Bir dakika nasıl yani? Nasıl yapabilirsin? Bizim ne yapamadığımızın neyi yapacak ki Cassandra mantıken? Aynı şeyi yapmayacak mı? Olmuyor ki. Ben de nasıl yazdım bu yüzden dostlarım sohbete. Bir dakika kafayı ver diyor. Katerina kafayı versene Cassandra'ya.
İyi. Al.
Tamam çık oradan bir denesin bir. Bir denesin dostlarım, bekleyelim. Bizim yapamadığımız neyi yapabilecek acaba? Taktı!
Yaptı.
Nasıl taktı? Bir dakika tekte taktı bir de, oha! Vallahi taktı. Vallahi dur yaptın. Cassandra helal olsun kız sana, tekte yaptın. Cevdet abi iyi misin? Ah kalktı.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok, bir şey yok Cevdet abicim, iyi misin? Sa- saatin sağ yerinde mi şu anda? Kafam bir dönmüyor ama.
İyiyim kuzum. Vallahi öldüm sandım.
<laughs> Of. İçimin yağları eridi dostlarım, tamam. Thanks Cassandra, teşekkürler Cassandra. Vallahi sen cansın, tamam. Şimdi Kepçük Mahmut'un da kafasını takalım dostlarım. Onu da canlandıralım. Bir an var ya öldüler diye çok korktum dostlarım. Like bırakın bakın. Gerçekten şu an like bırakmanız lazım. Düğünümüz berbat oldu. Like'ları bombalayın. Şimdi Kepçük Mahmut'un kafasını takma vakti. Evet dostlarım, şu anda aradan bayağı bir saat geçti. Bakın size dışarıyı göstereceğim. Şu anda bayağı düğünden kalan dostlarım tüm masaları falan topladık. Bir, biliyorsunuz ki şu raf patlamıştı, orayı falan düzelttik. Bayağı bir uğraştık ve ne olmuştu hatırlayın ki? Hatırlayanlar vardır. Katerina şu an ekranda görüyorsunuz, kanalında bir troll videosu yayınladı. Bu troll videosunda dostlarım direktman Katerina benden ayrılacağını şakasını falan yapmaya çalıştı bana. Hatta böyle bir tane garip bir karakter de getirmişti. Beni o karakterle kıskandırmaya çalıştı. Ekranda tüm görüntüleri görüyorsunuz. Ve dostlarım ben bunları gördükten sonra delirdim, çıldırdım yani. Ve ben de dedim ki olaylar sakinleşsin, Katerina'ya kesinlikle bir troll yapmam lazım dedim. Ve şu anda olaylar sakinleşti. Kodben ve T R M C'den şimdilik kurtulduk. E çarpık Marol da dostlarım şu anda burada değil. E, etrafı temizledik. Cassandra uyandı, Cevdet abi, Kepçük Mahmut uyandı, onlar da gittiler. E, o zaman biraz da troll yapma vakti gelmedi mi sizce? Bence geldi. Katerina bana direktman senden ayrılıyorum troll yaptı ya. Ben dostlarım direktman bu evi terk ediyorum troll yapacağım. Bakın şu anda Katerina yukarıda uyuyor, size bir göstereyim. Sanki böyle evi terk ediyormuş gibi bir troll yapacağım Katerina'ya. Hatta bayağı bir hazırlık da yaptım. Onu şimdi size gö- göstereceğim. Önce bir Katerina'yı göstereyim. Katerina faşır faşır uyuyor bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi size bir sandık göstereceğim, bekleyin.
Bakın bu sandığın içerisine dostlarım böyle değişik kağıtlar koydum. Bak kitap var. Görünmezlik iksirleri var ve de güvenlik kameraları falan var. Bakın şimdi bunların ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Çok güleceksiniz yani, bekleyin ama önce. Bakın bir tane kağıt hazırladım, görüyor musunuz? Katerina bana yaptığı trollün dostlarım intikamının alınca intikamının alınacağını düşünmedi hiç. Ama o intikam günü hızlı geldi. Şimdi Katerina'yı trolleyeceğim ve buradan sanki evi terk ediyormuş gibi troll yapacağım. Bakın böyle bir kağıt hazırladım. Şimdi bu kağıtları direktman buraya koyacağım. Bakın güle güle Katerina, ben gidiyorum Borol diye kağıtlar yaptım böyle. Ve bu kağıtları direktman evin her yerine koyacağım ve Katerina'yı uyandıracağım. Katerina bakalım bunları görünce ne tepki verecek. Şimdi bakın bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koyayım. Bir tane buraya koyayım. Bir tane buraya koyayım. Tamam bak bence burada yeter dostlarım. Her yere koydum. Sonra yavaşça üst kata çıkacağım. Çok, çok da ses yapmak istemiyorum. Çünkü ses yaparsam Katerina anlar ve troll bayağı bir patlar. Şimdi buraya en önemlisi bunlar abi. Buraya koymak güzel. Bir dakika dur. Şimdi buraya bir tane koyacağım. Aynen. E, Katerina hala fışır fışır uyuyor. Bakın bizim de burada fotoğrafımız var. Şuraya bir tane koysam bu yamuk oldu. Dur bekle. Başka nereye koyabilirim? E, buraya koyarım durun. Bir de buraya koyacağım. Aynen böyle. Harika. Şuraya koysam Katerina inşallah uyanmaz. Tamam aynen bak bu da oldu. Güle güle Katerina, ben gidiyorum, bunu da koydum. Bunları görünce ne, ne tepki verecek aşırı felaket merak ediyorum dostlarım bakın. Felaket merak ediyorum. Burayı da koyacağım, tamam. Bakın bir de böyle bir tane kitap hazırladım. O kitabı da şimdi size göstereceğim. Bak bu kitapta da böyle ayrılık mesajı gibi bir şey yazıyor dostlarım. Birazcık Katerina'yı trolleyelim ya. Evlendik dostlarım, artık ben Katerina ile karı kocayım. Ve bunun tadını çıkartmam lazım. Yani Katerina'yı bol bol trolleyeceğiz. Siz de yorumlara troll fikirlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Like bırakanların troll fikirlerini değerlendireceğim ve onları belki yapabilirim. Kitabı açacağım, bekleyin bir. Kitabı size bir okutacağım. Bak kitabı da şöyle yazdım. Üzgünüm Katerina. Artık gidiyorum. Burada kaldıkça hep kötü şeyler oluyor. Uzaklara gideceğim ve beni bir daha göremeyeceksin yazdım. Şimdi bakın bu kitabı da direktman yere koyacağım. Şöyle yavaşça gelelim, bekleyin. Abi şu kitabı şuraya. Tamam bak kitabı da buraya koydum. Tamam kitabı da yere koydum. Şimdi bizim Katerina'yı uyandırmamız lazım dostlarım. Ama birazcık güvenlik kamerasına mı koysam acaba ya? Şuraya güvenlik kamerası koysam bence anlamaz ya. La, ne olur ne olmaz koyayım dostlarım. Katerina şu anda bayağı foşur foşur uyuyor. O yüzden beni anlayacağını düşünmüyorum ama tabii ki de görünmez olacağım. Çünkü mantıken anlamaması lazım. Benim burada olduğumu, gittiğimi sanması lazım. O yüzden direkt ben görünmezlik iksirimi içeceğim ve görünmez olacağım. Ama troll sadece bu kadar olmayacak. Manyak fikirlerim var dostlarım. Manyak fikirlerim var. Şimdi bakın önce bir görünmezlik iksirini bir basayım. Tamam şu anda bastım görünmezlik iksirini, görünmez oldum. Katerina'yı uyandırmamız lazım. Katerina'yı direkt ben ses çıkartarak uyandıracağım, korkarak uyandıracağım. Korktuktan sonra bakalım etraftaki bu kağıtları gördüğü zaman ne tepki verecek aşırı merak ediyorum. Hazır mıyız? Sesli komutu açıyorum.
Ya ne oluyor yine ya? Bora sen misin? Yoksun o neredesin ki? Bir dakika, bunlar ne? Güle güle Katerina, ben gidiyorum Boralo. Bir de kırık kalpler koymuş. Şaka mı yapıyorsun? Çıksana ortaya. Kitap. Bir de kitap da koymuş. Üzgünüm mü? Bak şaka yapıyorsan hiç komik değil. Neredesin? Bora. Aşağıda mısın? Bora. Buraya da asmış. Her yerdeler. Şaka gibi ya. Şaka yapıyorsun değil mi? Yok da etrafta. Aşağıda mısın?
Tam dostlarım Katerina aşağı indi. Bekleyin şimdi. Ben direktman kaçıyorum abi bakın. Bu trollük aşamasıydı, tamam mı? Şu anda Katerina şaka yaptığımı düşünüyor ki bu normal. Şaka yaptığımı düşünmesi normal. Ama